Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, muhakkak ki Peygamber Efendimiz dekhala ala raculun minel ensar. Ensardan bir adamın yanına girdi Resulullah. Ve ma'ahu sahibun lehu. Evet, onun da yanında bir arkadaşı vardı. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimiz buyurdu ki, İn kâne indek ma'un bate hâzihil leyle fi şennetin. Evet, eğer diyor yanınızda bu geceden dinlenmiş suyunuz varsa ondan içelim ve illa yoksa ker'ana, yoksa dereden içeriz buyurdu Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Suyun dinlenmesi, bakın bu da mühim. Suyun dinlenmesi. Yani mesela bir pınardan, pınar gibi, dere gibi yerler, evet onlar zaten temiz, güzel, evet. Lakin evet biliyorsunuz Afrika'da insanların susuzluktan halini görüyorsunuz. Bir kuyu açıyorlar. Aman Allah'ım, çamurlu su gelmiş. Tam aklanmamış, tam paklanmamış. Böyle bir suda, içeceğiniz suda kardeşlerim, bir sıkıntı görüyorsanız onun iyice dinlenmesini bekleyin. Efendimiz öyle buyurdu. Dinlenmiş varsa yanınızda, kabınızda içelim buyurdu. <clears throat>